Merhaba, iyi akşamlar. Bugün de beklentisizce beklemekten bahsetmek istiyorum. Hatta gerçekten kendimizden beklentilerimiz neler? İlk başta bu soruyla başlayayım. Şöyle bir şey, çünkü biz düşüncelerde bir şeyi gerçekten istediğimizi düşündüğümüz süreçlerde, hatta gerçekten yapmak istediğimiz <laughs> neyse ona bir adım attığımızda pardon, beklenti içine girebiliyoruz. Yani akışa bırakmıyoruz ve bir şeyler dışarıdan gelecekmiş gibi, işte kimse bize yardım etmiyormuş gibi ya da o anki durumumuz neyse dışarıdan bir şeyler bekliyor olabiliriz. İşte bu süreçlerde beklentisizce beklemek gerçekten kendimiz de dahil olmak üzere beklediğimiz şeylerin farkına vardığımızda akışa teslim olabiliyoruz. Böyle bahsetmek istedim. Çünkü beklenti içine girdiğimizde bir şeyleri geciktirmiyoruz fakat düşüncelere çok takıldığımız için acı çekiyor olabiliriz. O süreçte birilerinden bir şey beklediğimiz için kırılıyor olabiliriz. O süreçte birilerinden bir şey beklediğimiz için sinirleniyor olabiliriz. Olabilir mi?